Merhaba.
Merhaba.
Son bölümümüz. Bir şiirle başlayayım mı?
Olur.
Dün odanın kapısı açıldı. Sen geldin zannettim. Gitmeyesin diye gözlerimi kapattım. Kirpiklerimde damla damla yaş. Allah'ı zikrettim. Diktiğin çiçeklerde sen, işlediğin dantellerde ellerin, evimizin her yerinde gözlerin, şefkatle halelenmiş bana bakıyor. Yanımdasın ama neredesin? Rüyalara mı kaldı hasretin? Sensiz diye bahçemize hiç uğramadım. Teselliyi hayallerime bağladım. Rahman'ın izniyle ben de yanına geliyorum adım adım. Güneş doğmayacak, ay kararacak, yıldızlar kayacak zannettim. Güneş yine doğdu, ay yine parladı, yıldızlar yerli yerinde. Bilmediler ki ben neler kaybettim. Üç dakikalık fırtına, bir dakikada yıkılan duvar, altında kalan helalim var. Kim karşı koyabilir ecele kim? Acı duymamak elinizde mi? Beşeriz işte mahzunuz. Gönlümüze laf anlatacak yok. Yetiş imdadımıza yetiş yüceler yücesi Rabbimiz. Acımı nasıl söyleyeyim? Nasıl arz edeyim ki anlayasınız? Duvar, katil duvar yolumu biçtin. Kanla dolu sünger beynimi içtin mi diyeyim? Süzülüp akan gözyaşlarımda aczimi görüp de kızmayasınız. Mevlamız böyle istemiş ne çare? Ne çare ve kim bilir ne rahmetler taşıyor dosyamız. on dokuzuna basmıştım, on altı yaşındaydı. kırk altı yıl birlikte saittik. Halimize ne kadar aşinaydı. Onuru çökmüş olmayı istemezdi hiç. Zinde bir zinetti. Güzellikleri örterdi kusurunu. Aniden gitti. Can yoldaşımdı. Hayat arkadaşımdı. Ne çok alışmıştık birbirimize. Sevgimiz gelirdi yürekten. Yarım yüzyıla yaklaşık mutluluğumuz. Bir yastıkta kocayasınız diye çok dua etmişlerdi. Onlar da gitmişlerdi. Kabul oldu dualar. Birlikte kocadık işte. Çok mesut günler yaşadık. Birbirimizin imtihanı bitti. Birimizin imtihanı bitti. Benimki devam ediyor. Biliyorum ölüm de hayat da sünnetullah'tır. Allah'ım, Allah'ım.
Rahim Allah'ım, bizleri güzel akıbetlere erdir. Gerçekler apaçık, bizler Allah'a aitiz. Bu fenagahta imtihandayız ve ona döneceğiz. Hayırlı dönüşler olur inşallah. La ilahe illallah. Neyi hatırlattı bu sana?
Evet. Tabii ki anneannemin vefat etme sürecini hatırlattı. Ee, ani bir ölüm olduğu için aslında hepimiz belki de çok şaşkındık. Çünkü ben hayatımda <clears throat> galiba ilk defa çok yakın olarak birisinin vefatına öyle şahit olmuştum. Yani ondan önce tabii ki vardı vefatlar ama bu kadar yakından, bu kadar çok sevdiğiniz bir insanı kaybetmeniz tabii ki etkileyiciydi. Bir duvarın altında kalmıştı şiirde de söylediği gibi. Ee, anneannem e, işte Kur'an-ı Kerim'i okumuş, kendince virtler edinmiş. Bunu bitirdiğinde bunu okuyup bitirenlerin de vefat ediyor olduğunu da komşusuna söylemiş. Komşusu sonradan anlatmıştı bize. Ee, ben burayı okudum, bitirdim falan demişti. Ve ondan sonra tabii e, çok ani Eylül, Ekim tam hatırlayamıyorum işte o tarihleri. Ee, bir anda hepimize haber geldiğinde anneannem vefat etmiş, bir duvarın altında kalmış. Bir fırtına çıkıyor sanki onun vefatına vesile olmak için. Bir kuzu var, o kuzuya yem götüreyim ve onu zulaya alayım rüzgardan etkilenmesin diye. Ee, Selva teyzemin yedi yaşındaki kızıyla beraber oraya gidiyorlar ve orada olan bir duvar yıkılıyor. Bu duvarın altında kalıyorlar. Teyzemin o yedi yaşındaki kızının ayağı kırılıyor tabii ki. Ee, teyzem İstanbul'dan gelmiş, Ankara'dan dayım gelmiş. Hepsi oradalardı galiba. Ee, ve bir anda o gece beni çok yaralayan şeylerden bir tanesi şuydu. Hayatım boyunca hep bana ders oldu. Biz çok seviyorduk birbirimizi. Bir ara komşuyduk da böyle. Ee, ve anneannem gitme ne olursun sen de bugün burada kal demişti. Ben de annemin annemle beraber gitmiştik, işte kalmamıştım. Ertesi gün vefat haberi geldiğinde benden bir şey çok rica edip yalvaran insanlara hep o kare gelir aklıma. Hani yarın ya ayrılırsak, o ricasını yapsam ne olur gibisinden. Ee, aslında bu şiirler, bu üzüntülü haller bize şunu gösteriyor. Hiç kimse fani değil ki. Yani birbirimizle bazı şeyleri öfkelerimize, kinimize kurban edip bu kadar uzatmanın hiç de bir anlamı yoktur. Nihayetinde öldükten sonra serenat yazmanın bir anlamı da yoktur. Hani kel ölür, sırma saçlı olur, kör ölür, badem gözlü olur gibi bir atasözü var ya. Ya bunlara gerek yoktur. Ama iş ki bunu ölmeden idrak edelim. Ama biz toplumsal olarak garip bir toplumuz. Ölene Kur'an okuyoruz.
Ölenin arkasından şiir yazıyoruz ya da şarkı yazıyoruz. Gerçi büyük babam için öyle söyleyemem. Bir önceki programda evliliğindeki saadetin şiirini de yazmıştı. Ama böyle olmasın yani. Öldükten sonra olmasın bu. Hayattayken insanlara o mutluluğu hissettirelim. Daha şimdi bir takım programlar yapılıyor ya, ölmeden önce vefa programları. Bunun çok sağlıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani o kişi de kendisi de hakkında toplumsal nabız ne diyor? Hele insanlığa emek çekmiş birisi ise bunu bilmeli ve görmeli diye. Anneannemin vefat haberi geldiğinde tabii hepimiz hastaneye gittik. Hastaneye formalite icabı götürülmüş zaten, ambulansta vefat ettiği ortaya çıkmış. Büyük babamın oradaki mukavemetini e, unutamıyorum tabii ki. Büyük babamın gözleri işte şurada da olduğu gibi çok böyle güler yüzlü bir hali var. Önümde duruyor şu anda, onu hissettim. Mavi mavi gözlerinden e, yaşlar süzülürken İnna lillahi ve inna ileyhi raciun'u söylüyordu. Biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz diyordu. Bu teslimiyeti en güzel şekilde ortaya koymaya çalışıyordu. Zira şiirden, kalemden dökülenlere baktığımızda ne kadar büyük acı çektiğini görüyoruz. Çünkü hani on altı ve on sekiz yaşlarında, aralarında iki yaş vardı, evlenmişler. Hayatı birlikte göğüslemişler, birlikte büyümüşler. Evlilik denilen okulun öğretmenliğini çok güzel icra etmişler. Birbirlerine öğretmen olmuşlar. Birbirlerine talebe olmuşlar. Acıyı birlikte yudumlamışlar. Bazen birbirlerini çok da üzmüşler. Mesela büyük babam biraz hassastı anneanneme karşı. Şuradan bir öteki sokağa karşı yalnız gitmesine izin vermezdi. Mutlaka elinden tutacağım bir çocuk olsun derdi. Bunu da mutlaka kültüründe etkilendiği bir şey söz konusu olmuştur. Ee, anneannem bazen bundan çok bunalırdı. Hani biraz daha özgür hareket etmek isterdi. Büyük babam ona çok bağımlıydı. İşte mesela evde olduğu için sürekli okuyup yazdığı ve çizdiği için evde anneannemi de yanında olmasını isterdi. Ama anneannem bir yerlere gitmek isterdi. Onu kahvaltısını hazırlar, üzerine örtü örter. Ama giderim ki gene kahvaltısını yapmamış, beni beklemiş derdi. Yani e, böyle şeylerle tabii ki bu satırları dökmesi çok normal bir şey. Bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet, şiirdeki iki şey benim dikkatimi çekti. Güzellikleri örterdi kusurunu ifadesi benim çok dikkatimi çekti.
Hı hı.
Ve onuru çökmüş olmayı istemezdi hiç.
Evet. Bunu ben şeyde de anlatmıştım, hatırlar mısın? Ee, altmış ihtilalinde büyük babam tutuklandığında çevredeki insanlar yardım etmek istemişler. Anneannem bunu kesinlikle kabul etmezmiş. İyilik yapanlar işte erzak paketi hazırlar, içine para koyar, kapıyı çalar, giderlermiş. Anneannem bunu direkt kabul etmediği için. O şiirde onu zikretmiş zaten.
Evet.
Evet, Sait abi bundan bayağı etkilendi tabii ki bu olaydan.
Çok. Yani ondan sonra, anneannemden sonra büyük babam kitap yazmadı.
Evet, orası önemli aslında. Oraya çekmek istiyordum.
Hı hı. Yani kırka yakın eseri varsa işte iktisat anlayışımız, iyi niyet anlayışımız, siyaset anlayışımız vesaire, İnşallah onu da konuşalım seninle kitaplarını. Çok önemli kitaplar. Her biri bir konferanstan, belki bir metinden yola çıkarak kitaplaşmış. Ama burada zihnen evinde rahat olmanın getirmiş olduğu bir sükunetle yazmış bunları ki bunu sonradan biz fark ediyoruz tabii ki. Anneannemin vefatından sonra büyükbabam on beş on altı sene yaşadı galiba. Bir eser ortaya çıkarmadı.
Evet.
Belki var olan eserlerini redakte etti, yeniden tasih yaptı, yeniden bastırdı ama yeni bir eser yazmadı.
Şöyle bir anıyı okumama müsaade eder misin?
Hı hı, tabii ki.
Selva teyzenin bir anısı. Annem vefat etmeden iki ay önce rüyamda babamın vefatını görmüştüm. Rüyamda dua ediyorum. Rabbim, Rabbim ol dersen olur, babamı bize bağışla diye. Hem dua ediyorum hem babamı ayetel, babana ayetel kürsi okuttum. Bir süre sonra aynı şekilde rüyamda annem öldü kollarımda. Aynı dualar. Rabbim sen dilersen annemi bize geri verirsin diye dualar. Dualar ediyorum. Dua ederken anneme şehadet getirttim. Bir süre sonra Malatya'ya gitmiştik. Anneme bir rüyayı anlattım. Hayırdır inşallah dedi ve sustu o gün. Ve ondan sonra bir gezisinden bahsediyor. Ve bir gün önce işte kendisine Eskişehir'e gitmeden önce bir çuval hazırladığını ve çuvala bulgurlu bulgurlar hazırladığını ve komşuya ısrarla da söylemiş, muhakkak bunu Selva giderken alsın demiş ve e, her ne kadar istemese de kendisi için bir rızık çuvalı hazırlandığını ve götürmesi gerektiğini söylüyor ve son gün sabah erkenden yemek yapıyor, yemekleri hazırlıyor ve bir son gezmeler yapılıyor ve son gezmeler, vedalaşma gezileri yapıldıktan sonra da orada şu ifadesi çok hoşuma gitti. Tabii orada çay içerken bir komşuya, yan komşuya geçmiştik.
Hı hı.
Orada çay içerken annemin zerafeti çok dikkatimi çekti. İçimden annem ne kadar da güzelmiş dedim. Meğer ölüm meleği bir nur yağdırmış üstüne.
<laughs>
Evet.
Ve e, Seva teyzem ona elbise dikmek için kumaşı yere sermiş, kesiyordu. O da kalmıştı. Şimdi duygusal bir platform oldu ama bunun için değil, e, şey söyleyecektim. Bir gün pazardan senle bir şey aldığımızda pazarcı şey demişti. Allah yemeği nasip etsin demişti bedelini ödediğimizde. Yani bazen bazı elbiseleri alırsınız, bazı yemekleri hazırlarsınız.
Ve işte Allah nasip ederse onu giyersiniz. Bunun için nasibin ötesinde bir şey olmadığı, olmayacağından bunu çok iyi bilmemiz lazım. Ama biz insanoğlu, şu anda aklıma o ayet-i kerime geliyor, ebedi kalacakmış gibi evler inşa ediyorsunuz derken fani olan dünyaya kendimizi kaptırıp baki olan hayat için hazırlıkları ihmal ediyoruz. Yani şöyle bir şey yok. Nasip olursa cennete giderim değil. Evet, nasip olursa bu dünyada yemekleri yiyebilirsin, giyecekleri giyebilirsin ama nasip olursa cennete giderim ifadesi yanlış. O nasibin peşinden koşturmak zorundasın, çalışmak zorundasın. Diğerinin kararı Allah'a kalmış bir şey ama cennete gitmenin kararı bizim amellerimize kalmış bir şey. Bunun için fani olan dünyadan baki olan hayata götürebilecek ameller hazırlamayı bize hep kulağımıza bunu fısıldadılar. Allah onlardan razı olsun.
Amin. Onlar bir ümmetti geldi geçti. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız size aittir.
Evet.
Siz onların yaptıklarından sorumlu değilsiniz diyor, değil mi?
Evet. Hı hı.
Peki son olarak anneannenin, hani en başta söylemiştim, keşke böyle buyurdu anneannem diye bir kitap yazmış olsaydın ama bu programda bayağı da kendisini rahmetle andık ve dualarımızı ilettik. Ee, hep konuşmalarında atıflar vardır derslerinde, siyer veya tefsir derslerinde.
Hı hı. Hı hı.
Anneannem şöyle derdi diye. Anneannenin en çok zihninde kalan üç veya beş tane çok kıymet verdiğin, değer verdiğin cümlesini aktar desem.
Yani mesela şey geliyor aklıma. İki tane güzel insanın bir yuva kurduğunu ve onların güzel bir çocuklarını gördüğünde şunu söylerdi ki biraz espriyle biraz şeyle karışık güldürürdü de bizi aslında. Ee, iki çirkinden, bir güzel bir çirkinden e, hele mele doğarmış. E, iki çirkinden ölümün körü doğarmış. İki güzelden de Allah'ın nuru doğarmış diye bunu söylerdi. Bu bana aslında şunu öğütlerdi o sözü duyduğumda. İki güzel insanla bir araya gelmeye çalışın veya iki güzel insanın yuva kurmasına çabalayın. Hani bazen insanlar şey diyorlar, evleneceğim kişi benden daha iyi olsun. Hayır, ikiniz de iyi olun ki o evden bir bereket çıksın. Veya ikiniz iyileşmeye çalışın. Mesela şunu da söylerdi, yılanken yılan e, toprağı öğün öğün yermiş. Bu israf etmememiz konusunda önemli bir nasihattı. Belki bu yılanken yılan toprağı öğün öğün yermiş.
Bir daha söyler misin? Yılanken.
Yani toprak o kadar çok ki öğün öğün onu yermiş gibi. Ee, bazı başka şey, şimdi senin durumun <laughs> şeye benzedi. Bir insan şarkı söylerken birdenbire mikrofonu uzatınca şarkı, söyleyeceği şeyleri unutuverir ya. Evet, ben e, konuşmalarımı, yaptığım dersleri dinleyen herkes bunu çok iyi görecektir.
Oralarda zikrediyorum bunları inşallah.
Madem öyle biz de programımızı burada nihayetlendirelim. onuncu bölümle Ferda. Ee, ilk olarak bu teklifi kabul ettiğin için ben teşekkür ediyorum. Çok kıymet verdiğim iki insanı hele hele ibretlik yönleriyle, yani tipik bir biyografi değil, bir siyer, bir siret örnek davranışlarıyla olan bu iki insanı anmaya vesile olduğu için ben e, Allah'a şükürler olsun, Allah'a hamd ediyorum. Ve sana da bu teklifi kabul ettiğin için teşekkür ediyorum. Umarım, umarım
Bilakis ben teşekkür ederim. Burada şu şey bilmiyorum söylemiş miydim, belki zikretmem gerekiyor. Büyük babam böyle hayra vesile olan şeylerde hayra vesile olan kişinin şey olması gerekiyor, teşekkür etmesi gerekiyor diyordum. Burada teşekkür etmesi gereken benim galiba. Çünkü zihin bazı anıları yukarıdan anılar geldikçe siliyor. Aslında mesela daha erken bunları yazabilseydim, yapabilseydim çok daha anıları dakik ve rakik anlatabilirdim. Ama zaman içerisinde senin içerisinde yaşadığın hayatın da bir anıları birikmeye başlayınca öncekilerini silmeye başlıyor. Birçok anıyı hatırlamak için zihnimi zorluyorum. Yani ben bu programı hakkını verebildim diyemem. Çünkü içinde yaşadığımız ev ve aile çok münbit, çok bereketli, çok güzel aileydi ve çok güzel insanlardı. Yani onların vefatından sonra arkalarından kötü zikredebilecek, şu kötülükleri de vardı diyebilecek hiçbir kişi olmadı. Hani öyle atasözünde olduğu gibi öldüler de sırma saçlı olmadılar. Hayattayken de sırma saçlılardı. Allah onlara rahmet etsin. İnşallah mekanları cennet olacak. Bize de ölünceye kadar güzel yaşamayı nasip etsin ki bugün ahiret inancı diye siyerde bir dersim vardı. Orada da onu söyledim. Yani bizi hayatta ayakta tutan, zinde tutan şey sevdiklerimizle beraber cennette buluşma umudu. Aksi takdirde ölüm çekilmez bir hadise olurdu herhalde. Yani bugün modern insanın kendisini bu kadar eğlenceye, bu kadar savurganlığa, bu kadar hoyratça bir hayatı tüketmeye itmesinin sebebi ahiret inancının olmaması ve kaybettiklerinin boşluğunu bununla doldurma çabası diye düşünüyorum.
evet, ne mutlu ömrünü ilimle, imanla ve salih amelle dolduranlara diyelim.
Evet. Biraz önceki okuduğun ayet-i kerimede olduğu gibi onlar bir geldi gittiler, biz de geldik gideceğiz.
Bizlere, evet, bizlere de nasip olsun.
Bizden sonra biz de inşallah e, hayatımızda öyle izler bırakalım ki bizden sonra da insanlar bizi hayırla yad etsinler.
Amin. Peki, selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.